Evet değerli misafirlerimiz, sürdürülebilirliği içselleştiren markaları bekleyen handikaplardan biri de müşterilerin bu süreçleri içselleştiremiyor olması. Şirketler süreci hızlandıracak deneyimleri, teknoloji ve insanın formül içerisindeki dengesini etkili ve acil bir şekilde kurgulayarak tasarlamalı elbette. İşte bu tasarımın doğru bir örneğini şimdi bankacılık sektörünün önemli aktörlerinden biri olan Yapı Kredi'den dinleyeceğiz. Bir finans app'iyle müşterileri daha sürdürülebilir bir hayat tarzı benimsemeye itmek acaba mümkün mü? İşte şimdi bu sorunun yanıtını alacağız kendisinden. Alkışlarınızla davet ediyorum sahneye. Yapı Kredi Kurumsal İletişim Direktörü Sayın Arda Öztaşkın ve oturumun moderasyonu gerçekleştirmesi üzere de Deloitte Türkiye Danışmanlık Lideri Sayın Hakan Göl bir kez daha geliyor sahneye.
Arda Bey, sizi o tarafa alsam daha iyi çıkıyor.
Buyurunuz efendim, sahne sizin.
Tekrar merhaba, benden kurtulamadınız. Ama çok çok önemli bir konuğum var. Çok keyifli bir söyleşi olacağına inanıyorum. Arda Bey, tekrar hoş geldiniz. Şimdi öncelikle konuyu sahiplendiğiniz, fikir liderliğine katkıda bulunduğunuz, farkındalık yaratmaya çalıştığınız için ben bu konu özelinde çok teşekkür ederim sizlere. Değerli dinleyenler, kısa kısa sorularım var. Çok uzun soru sormayacağım. Bu en uzun giriş konuşmamdı. Hemen <laughs> isterseniz başlayalım. Şimdi sürdürülebilirliği konuşurken hep şu ikileme düşüyoruz. Sürdürülebilirlik bir ütopya mı? Yoksa umut var mı?
Herkese merhaba öncelikle. Yine mi sürdürülebilirlik diyen gözleri görüyorum. Çünkü son dönemde çok tükettiğimiz, belki de içini boşalttığımız kavramlardan biri. Ama ben hem Günsel Hanım'ın hem de Hakan'ın yaptığı sunumlardan bazı kavramları çekerek aslında bir giriş yapmak istiyorum izninizle. Önce Günsel Hanım'ın renkli ayakkabı, çek bir, hallettik. İkincisi, Günsel Hanım'ın söylediği çok kritik bir şey vardı. Artık marka sadakati yerine deneyim sadakati ile ilgili markaların kafa yorması gerekiyor diye. Sürdürülebilirlik ekseninde düşünürsek ve madem çok iddialı bir rönesans kavramımız varsa önümüzde bugün için, ben tüketen ve tüketici yerine deneyimleyen ve deneyimleyici kavramlarının hayatımıza girmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Biliyorum ki Günsel Hanım bu kavramları çok sever ve bunlarla oynamaya da bayılır. Dolayısıyla bunun konuşulması, bunun ortaya konulması kavramsal olarak bile bence çok kıymetli. Çünkü tüketmek kavramının kendisi Bugün itibariyle özellikle sürdürülebilirlik tarafında geldiğimiz noktada çok kilit önemde. Onun yerine deneyimleyiciyi koymak ve deneyimleyen üzerinden düşünmek ve bunu senin söylediğin gibi insan odaklı yapmak biz pazarlama dünyası için bence önemli bir dönüşüm hikayesi olur. Dolayısıyla Rönesans'tan bahsediyorsak önce aslında kavramlara ve karşımızdaki kitleye tekrardan bir bakmakta fayda var. İkincisi alfabemiz rakamlar dedi Günsel Hanım. Şimdi sürdürülebilirlik arkadaşlar hani çiçek böcek konusu değil. İşte yeşili koruyalım, kutup hayvanlarını işte çoğaltalım falan filan konusu değil. Bu arada onu da söyleyeyim. Kutup hayvanlarının yok olması gibi bir durum söz konusu değil. Tersine son 15 yılda alınan tedbirlerle nüfusları ciddi oranda artmış durumda. Dolayısıyla sürdürülebilirlik hikayesi tamamen bir çevresel hassasiyet, bir aktivizm unsuru, işte Van Gogh tablolarına atılan hazır çorbalar falan filan konusu değil. Onun çok ötesinde son derece pragmatik, gerçekçi ve bizim açımızdan, yani iş dünyası açısından olması gereken ve takip edilmesi gereken bir olgu. Neden? Rakamlarla konuşalım. İşte dünyamız 4,5 milyar yaşında. İnsanın evrimleşmesi diye düşündüğümüzde 200 bin yıllık bir hani geçkin evrimleşme süremiz var. İlk topluluklar, medeni yerleşimler 9 bin yıl önce, işte Çatalhöyük'ü falan baz alırsak 8-9 bin yıl önce. Endüstri devrimi 200 yıl önce. Yani fosil yakıtların kullanılması. Ve bugün geldiğimiz nokta. Artık biliyorsunuz, yine rakamlardan bahsedersek, 6. yok oluş çağından bahsediyor bilim insanları, antroposen. İnsan eliyle aslında yok oluş çağındayız. Dolayısıyla 200 yılda insanoğlunun aslında dünyanın hani tarihine baktığımızda 4,5 milyarlık gezegen yaşına baktığımızda şu kadarcık tırnak kadar varlığa sahip olan insanlığın dünyayı getirdiği hale bir bakabilirsek aslında bu konunun ne kadar kritik olduğunu görürüz. Sürdürülebilirlik neden romantik bir konu değil? Neden etki için kritik ve neden aslında deneyim açısından son derecede bizim açımızdan düşünülmesi gereken bir şey? Aslında işlerimizin devamlılığını sağlamak açısından son derece kilit önemde. Çünkü kaynaklarımız belirgin, o kaynaklarla bir ekonomi yaratıyoruz. O ekonomiyle aslına bakarsanız kendi gelişimimizi sağlıyoruz, işlerimizin dönümünü sağlıyoruz. Bir yandan da nüfusumuz artıyor. Yine rakamlara dönelim. 2050'de 10 milyar dünyada insanın yaşaması bekleniyor.
Arkadaşlar 10 milyar insan demek bugünden %40 daha fazla enerji ihtiyacı demek. %40 üzerinde daha fazla su ihtiyacı demek. %70 daha fazla yiyecek ihtiyacı demek. Oysa biz bugün zaten bugün itibariyle dünyanın kaynaklarını, bu temel kaynakları sanki 1,5 dünya varmış gibi tüketiyoruz. Onun için sürdürülebilirlik dediğim gibi çok pragmatik bir konu. BlackRock var, dünyaca ünlü 30 trilyon doların üstünde fon yöneten bir şirket. CEO'sunun şöyle bir lafı var. Biz sürdürülebilirlik odaklı fonlara çevreci olduğumuz için değil, kapitalist olduğumuz için yatırım yapıyoruz. Onun için sürdürülebilirlik kavramsal olarak ekonomik, çevresel ve insana değen boyutlarıyla ele almak, sadece çevresel boyutlarını ele aldığımızda diğer ikisini gözden kaçırmak aslında hepimizin çalışanlar olarak, iş dünyası olarak da içine düşebileceği en büyük tuzak olur.
Süper. Aslında çok güzel pragmatizm perspektifini ele aldık. Peki buradan hemen insana, tüketiciye dönelim. Tüketiciye baktığımız zaman satın alma davranışlarında sürdürülebilirliğin çok bir etkisinin olmadığını da görüyoruz, itiraf etmek gerekirse. Dolayısıyla akla şu soru geliyor. Sürdürülebilirlik halkın gündemi mi, markaların gündemi mi?
Biraz karışık, karmaşık konu. Yani markaların gündemi dersek tam anlamıyla markalar bu işi hani yine sizin kavramlarınızdan yola çıkarsak, hani sahne önü ve sahne arkası diye bakarsak, sahne önünde markaların gündemindeymiş gibi gözüküyor. Ama sahne arkasına geçersek gerçekten öyle mi? Sabaha kadar aslında konuşuruz. Sadece basit greenwashing kavramından bahsetmiyorum. Ama mış gibi yapan aslında hem çevresel hem toplumsal hassasiyetinin olduğunu gösteren markalar veya şirketler gerçek anlamda iş yapış biçimlerini, üretim süreçlerini, tedarikçileriyle ilişkilerini, çalışanlarıyla ilişkilerini bu yönde geliştirmediği sürece aslında ön tarafta yaptığı paketlemenin de çok samimi olmadığını, gerçekçi olmadığını biliyoruz. Yine sizin kavramlarınız güven. Yani eğer karşıdaki deneyimleyiciyle bir güven ilişkisi tesis etmek istiyorsak, işte sahne önünde ayrı, sahne arkasında ayrı bir marka olmamak konusunda bence önümüzdeki dönemde bugünden çok daha fazla çaba göstermemiz gerekecek. Çünkü tüketici bunların hiçbirini eskisi gibi o güzel paketlerle tırnak içinde yemeyecek. Niye? Çünkü açık kaynaklar var. Bilginin gizli kalması çok mümkün değil. Sosyal medya pek çok konuyu işte manipüle etse de onun içinden sıyrılabilir doğrularla ortaya koyabiliyor. Bu tür avantajları da var.
Onun için markaların gündeminde, evet gündeminde ama gerçekçi olarak gündeminde mi emin değilim. Daha bu konuda bu salondaki herkesin çok fazla sorumlu olduğunu düşünüyorum. Kendimi de dahil ederek. Çünkü çok mahir insanlarız. Hem pazarlamacılar hem iletişimciler. Bir şeyi varmış gibi göstermek, tüketici bununla ilgili bir farkındalık yaratmak, bir albeni yaratmak konusunda hünerliyiz. Şimdi bu hünerimizi daha gerçekçi, doğru ve aslında iyi bir noktaya gitmek için kullansak ve gerçekten dönüşümü sağlasak, yani bu Rönesans'ın temsilcilerinden olsak bence dünya içinde, ülkemiz içinde, işlerimiz içinde en büyük faydayı sağlayacağız.
Çok güzel. Tam bir marka stratejisi değil, iş modelidir dediniz.
Aynen.
Onu biraz açabilir miyiz? İş modeli kavramında sürdürülebilirliğin yeri ve marka bağlantısı açısından.
Ya iş modelidir. Biliyorsun sosyal girişimcilik diye bir kavram var. Son derecede dünya üzerinde tartışılıyor. Sosyal girişimciler aslında sosyal veya toplumsal veya çevresel bir konuyu çözmek üzere yola çıkan ama bunu yine romantik amaçlarla değil, ekonomik bir modele dayandıran girişimler. Yani ben bir yandan dünyaya faydalı bir iş yaparken, faydalı bir süreç yönetirken kendi işimle ilgili, bir yandan da ekonomik değer yaratmayı amaçlıyorum. Şimdi bu modeli alıp bütün aslında mevcut iş dünyasına yedirdiğimizde, yani bugün itibariyle ben iş yaparken bu işin ekonomik boyutunu, toplumsal boyutunu, çevresel boyutunu, gezegene ilgilen tarafını düşünerek her bir bacakta katma değer sağlamaya çalışırsam aslına bakarsanız doğru bir iş yapmış oluyorum. Dönüşüm veya iş süreçlerinin rönesansı hikayesi bu. Yoksa konu şey değil. Her şey aynı kalsın ama ben mesela paketlememi geri dönüşülmüş kağıttan yapayım. Ama arka tarafta, sahne arkasında üretimle ilgili hiçbir şey değiştirmeyeyim, işte çalışanlarla ilgili hiçbir düzenleme yapmayayım diyorum ya. Hani adil tedarikçi ilişkisi yönetimi mesela yapmayayım, tedarikçilerimi ezeyim, üstüne bineyim. Ama karşılığında bir tane paket yapayım, diyeyim ki bu %70 dönüşümlü malzemeden yapılmıştır. Şimdi yani ne inandırıcı, ne faydacı, ne samimi, ne devamlılığı olabilecek bir şey. Dolayısıyla bunlardan gerçekten uzak durmanın ben bu salondaki insanların, yani bizim mesleğimizi yürüten insanların sorumluluğu olduğunu düşünüyorum.
Tam bir kalkınma hareketi programı gibi. <laughs> Süper. Peki, şimdi tabii kuşak tartışmaları var tabii ki ama kuşakların bu konuya ilişkin algıları ve farklılıkları nasıl? Siz nasıl görüyorsunuz?
Karmaşık, yani yine Günsel Hanım'ın başlangıçta söylediği gibi, yani biz evde israf Olmasın diye yetiştirildik. Yani hiçbir şey israf edilmezdi. Benim kıyafetlerimi kardeşim sonra giyerdi. Dolayısıyla hani şimdi konuştuğumuz o döngüsel ekonomi, yeniden işte kullanılan malzemeleri ekonomiye kazandırma konusu, ikinci el hikayesinin kendisi aslında bizim kuşağımızda vardı. Biz öyle büyüdük. Ama şimdi öyle değil. Pek çok sebebi olabilir. Yani ekonomi bununla ilgili bir iticidir, tetikleyicidir. Üretim modelleri bir tetikleyicidir. Dolayısıyla çok hızlı tüketim, onun için tüketim hikayesi, tüketimin kendisi ve tüketici kavramlarının bu Rönesans hikayesinin içinde tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tüketme kavramı zaten kendi başına problemli bir kavram.
Doğru.
Ne olursa olsun tüketelim. Ne olursa olsun tüketme üzerine kurulu bir hayatımız var. Sosyal medyada bunu göstermekle ilgili hevesimiz var. Hep daha iyisine, daha fazlasına, daha güzeline, işte tatillerine, sofralara, yani yiyebileceğimiz miktar belliyken sofralarımızı bir düşünün. Yani Van kahvaltısı denilen bir şey kültürel olabilir ama sürdürülebilirlik açısından bir kabustur. Kimse 40 tabak şeyi yiyemez. Veya da yani sürekli düzenli olarak böyle bir beslenme biçimi olamaz.
Sürdüremeyiz.
Yine rakamlardan gidelim. Çünkü hani rakamlarla bazı şeyleri net ortaya koymakta fayda var. Arkadaşlar, dünyada üretilen yiyeceğin 1/3'ü sofralara gelmeden çöpe atılıyor. 1/3'ü. Ekonomik değeri 1 trilyon dolar. Ve şunu da biliyoruz ki dünyada nereden baksanız 1 milyar yakın insan aslına bakarsanız hani temel gıda erişiminde problem yaşıyor. Ya öyle ciddi aslında dünyanın problemleri var ki. Ya hem tedarikle hem üretimle hem işte artık deneyimle ilgili. Bunların çözülmesi dünyanın bundan sonrası için hani sürdürülebilir gelecek hikayesi var ya, o ne demek mesela? Kimin için sürdürülebilir gelecekten bahsediyoruz? Dünyamız yaşayacak arkadaşlar, çünkü işte 5 kere dünyada çok feci yok oluş dönemi geçirmiş 4,5 milyar yıl içinde. Hepsinden de gezegen çıkmış. Canlılar çıkmış. Evet, dinozorlar yok olmuş ama tek bir amiple, mutasyonla canlılar çıkmış. Dolayısıyla aslında sürdürülebilir gelecekte tehdit altında olan biziz. İnsanlığın kendisi. Yoksa hani gezegenimiz ölüyor bitiyor. Hayır, öyle değil. Gezegen kendini toparlıyor. Ama insanlık için aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Emin değilim. Yine senin söylediğin kritik bir şey vardı. Rönesans'ta insan doğanın bir parçasıdır. Hayır değil. Tersine insanla doğa arasında şöyle bir fark var. İnsanın bir ajandası var. Arka tarafta, sahne arkasında çalıştırdığı. Ama doğanın bir ajandası yok.
Doğa zaten insanı kendi parçası olarak kabul etmek niyetiyle olabilecek her türlü rezilliği tolere etmek için zaten binlerce yıldır çabalıyor. Bugün geldiğimiz noktadaki hikayemiz şu, o kadar hızlı berbat ediyoruz ki çevreyi ve doğayı ve gezegeni ve kaynaklarımızı. Dünya artık bunu tolere edemiyor. Dolayısıyla da hastalıklı bir gezegenimiz var bugün tırnak içinde. Neden? İşte karbon emisyonu, salınımlar falan filan diyoruz ya. Zaten bu karbon salınımının fazlasının %90'ını okyanuslar emiyor. Ve artık daha fazla gidecek yeri kalmadığı için de bütün ekosistem dağılmış durumda. Bugün gördüğünüz iklim krizi adı altında yaşanan her felaketin aslında doğanın bir yerde kendini toparlamaya çalışması ama toparlayamamasından kaynaklandığını da unutmamak lazım. Evet, insan doğanın parçası ama insan bunu unuttu. Dolayısıyla da doğaya karşı bir mücadele başlattı. Ama artık doğa bunu kabul edecek veya sineye çekebilecek durumu çoktan geçti.
Hı hı. Süper. Şimdi rakamlardan da bahsettik ya, hemen akla tabii para ve finans sektörü de geliyor. Şimdi finans sektörünün bu bütün denklemdeki önemi, kritik konumu nedir? Biraz hemen size de bağlayarak konuyu ilerletelim istiyorum.
Şimdi bütün bu hikayenin kendisinde diyoruz ya, üretim modellerini mesela dönüştürmek lazım. Değiştirmek değil, bayağı dönüşüme ihtiyaç var. Özellikle işte ekonomi, toplum, insan ve çevre bacağında bu dönüşümü sağlarken bu dönüşümün bir finansman ihtiyacı var. Yani siz bugün geleneksel yollarla, örneğin fosil yakıtla işlettiğiniz bir fabrikayı yenilenebilir enerjiyle işletilen bir fabrikaya dönüştürmek istediğinizde bunun bir yatırım maliyeti var. Bu yatırım maliyeti bugün itibariyle finans sektörünün üstünde gibi gözüküyor. Dolayısıyla finans sektörünün en önemli itici gücü bu işlerde dönüşümün finansmanı konusu. İkincisi, finansal risklerin yönetilmesi konusunda bugün itibariyle finans sektörü önemli bir rol oynuyor. Çok basit şundan bahsedebilirim. Biliyorsunuz arkadaşlar, binlerce, milyonlarca müşterimiz var. Pek çok ticari müşterimiz var, pek çok büyük kurumsal müşterilerimiz var. Ve o müşterilerle para ilişkimiz var. En basit anlamda kredi ilişkimiz var. Biz mesela Konya Ovası'nda endüstriyel tarım yapan bir müşterimizle olan ilişkimizi, finansal ilişkimizi bundan 10 yıl sonra Konya Ovası'nda eğer çölleşme olacaksa iklim değişikliği dolayısıyla o işini ne kadar devam ettirebilecek? Dolayısıyla ben onunla finansal ilişkimi nasıl sağlıklı sürdürebileceğim hesaplamalarını yapıyoruz. Onun için de iklimi veya çevreyi bir risk faktörü olarak ele alıp Onu nasıl yöneteceğimiz konusunda bugünlerde kafa yoruyoruz. Sadece biz değil, elbette ki bütün sektör ve globalde de aynı durum geçerli. Onun için hani finansman, dönüşümün finansmanı bu Rönesans'taki büyük kırılım olacaksa bu işin arkasında bir hükümetlerin fonlaması olacak, iki finans sektörünün fonlaması olacak.
Dönüştürücü güce sahip. Süper. Peki amacı sürdürülebilirlik olan bir kurum, buradan deneyime doğru gidersek, deneyim tasarımına bunu nasıl entegre edebilir? Bunun başarmanın yolları nelerdir sizce?
Deneyim bu işin bence tamamen merkezinde, son derece ilişkili. Şöyle bir örnek verebilirim. Yapı Kredi'de ofislerde masaların altındaki çöp kovalarını kaldırdık. Şöyle düşünün, çok günlük pratiklerinizle ilgili deneyiminizden bahsediyorum. Yani yazdınız, kıvırdınız, otomatik olarak attınız. Otomatik hareket. Düşünmediniz onun nereye gittiğini, nereye attığınızı, sonra onun ne olduğunu. Şimdi çöp kutularını kaldırınca otomatik olarak aslında deneyimlerinin böyle bir tarafına bir şey sokmuş olduk insanların. Son derece basit, günlük pratik ve bir deneyim. Düşünmedikleri bir şey. Ama onu yerle bir ettik çünkü atamadılar. Neden? Çünkü dışarıya işte geri dönüşüm kutuları koyduk ayrı ayrı. Herkesin kalkıp atmasını istedik falan. Şimdi burada deneyim devreye girdi. Yani işte deneyimleyen deneyim tasarımına giriyoruz. Biz şu tarafını atlamıştık konunun. Biz bu işi insanların çok rahat kabul edeceğini ve hemen davranış değişikliği yaratacağını düşünmüştük. Hayır, öyle olmadı. Çünkü insanlar masasından sürekli kalkmak yerine masasına bir poşet koydu. Oraya biriktirdi. Hatta onu masalarının bir taraflarına astılar. Sonra onu olduğu gibi götürüp döktüler. Hani nerede kaldı ayrılmak? Nerede kaldı geri dönüşüm kutuları falan filan. Deneyimin şöyle bir Rönesans açısından kritik durumu var. Biz insanlardan eğer davranış değişikliği sağlamalarını bekliyorsak, onlara uygun deneyim alanları da sunmak zorundayız bu konuyla ilgili. Yoksa sadece anlatarak, sadece farkındalık sağlayarak, sadece bu iş çok önemli diyerek ya da biz amaç odaklı markayız, beni tüketirsen sen aslında doğaya da faydalı bir iş yapmış olursun diyerek falan yapma şansımız yok. Deneyimi tasarlarken her anlamda, yani her ne malzeme veya hizmet üretiyorsanız bunun sürdürülebilirlik ekseninde tasarlanması ve böyle değerlendirilmesi, müşterinin de bu anlamda ikna edilmesi o içgörülerle bence son derece kritik. Öbür türlüsü şey gibi, hani toprak yolda sürekli patinaj yapan hani güçlü bir arabanız var ama ilerlemiyorsunuz. Konuşuyorsunuz, toz duman çıkartıyorsunuz ama kalıyorsunuz yerinizde, ilerlemiyorsunuz gibi bir durum oluyor.
Çok doğru. Algı deyince bir yeşil aklama konusu var. Sizin de bu konuda kafa yorduğunuzu ve yazdığınızı da biliyorum. Bu tabii çevre hassasiyeti sadece bir iletişim aracı olarak kullanılınca daha çok ortaya çıkan konulardan biri.
Bir iletişimci olarak bu yeşil aklama çabalarını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya çok işte az önce konuştuğumuz gibi bizim açımızdan bence tatsız. Bizim ya ahlaki ve etik problemlerimiz ve sorumluluklarımız da var.
Doğru.
Markalarda anlık parlama yaratmak, tüketici tarafında aslında çok da sahici olmayan algıyı yaratıyor olmak bence artık çok da geçerli bir hikaye değil.
Hı hı.
Yani ben hani perception is reality hikayesi vardır ya sektörümüzde.
Hı hı.
Ben onun artık yerle yeksan olduğunu düşünenlerdenim.
Evet.
Çünkü eğer gerçek ve sahici değilseniz algıyla bir yere kadar götürebilirsiniz. Ama bir yerden sonra düştüğünüzde ayağa kalkma şansınız bir daha yok. Onun için de bir şeyleri mış gibi paketlemek yerine ben duyarlıyım, ben saygılıyım demek yerine gerçekten onun gibi davranmak, bütün süreçlerinizi dönüştürmek ve ondan sonra onu konuşmak hepimiz açısından daha sağlıklı ve aslında sorumluluk sahibi insanların yerine getirmesi gerektiği bir durum olacak.
Çok doğru. İşte tabii bu şeye de geliyor. Bir blogun var. Sürdürülebilirlikle ilgili de oldukça çarpıcı makaleleri hem okuyor hem de kendi fikirlerini de paylaşıyorsun. Biraz bu sitenin varoluş amacından bahsedebilir miyiz?
Ya ben mesela iklim krizinin hakikaten bir iletişim problemi olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü bugüne kadar işte bilim insanları bu işleri anlatmaya çalıştı, kabus senaryoları ortaya koydu ama biz biliyoruz ki kamuoyunun kendisi bu çok büyük meseleyi hiç sahiplenmiyor. Ve kendinden çok büyük gördüğü için de bireysel bir çabaya girmiyor. Kendi bireysel dönüşümünü gerçekleştirme konusunda bir motivasyon hissetmiyor. Oysa iletişimciler hakikaten kamuoyundaki, karşıdaki deneyimleyendeki içgörülerle bu işi doğru ve olduğu gibi anlatmayı becerse, az önce hep konuştuğumuz o işte günlük pratik değişiklikleri, kolektif bilincin yaratılması, o dönüşümün gerçekleşmesi, aynı zamanda bireyden kuruma giden, bireyden markaya giden, hatta bireyden hükümetlere giden baskının arttırılması için de çok kritik olacak. Onun için de ben sadece bir iletişimci perspektifinden yazmaya çalışıyorum. Bir asla akademik iddiası yok. Ama biraz işin kendisini yere indirmekte, kavramları tanımlamakta, o kavramların içine girerek o karma karışık halinden biraz çıkartmakta fayda var. En kritik mesela hikayelerden biri, bence bu salon için çok önemli olacaktır. Ozon deliği. Ozon deliğini hatırlıyor musunuz? Veya ne durumda olduğunu biliyor musunuz? Bir dönem hepimiz kanser olacaktık ozon deliği yüzünden. Hatırlayanınız var mı? Yok. Çünkü ozon deliği meselesi çözüldü arkadaşlar. Yani niye? Çok basitti. Sebebi belliydi. Sprey kullanma, aerosol.
Hı hı.
Kullanmadık, hepimiz attık ve bir anda her şey çözüldü. Şimdi iklim krizi meselesi veya bu sürdürülebilirlik hikayesi öyle değil. Tek kanallı bir mesele değil. Onun için anlatılması lazım, kavramların basitleştirilmesi lazım, insanların korkutulmaması lazım, insanların aldatılmaması lazım. Dolayısıyla bütün bu hikayenin kendisi aslında bir kafa değişikliğine, dönüşümüne ve Rönesans'a ihtiyaç duyan meseleler. Onun için son derece kritik.
Süper. Son olarak en son yazında da belirtmiştin. Bu aktivizm konusu içeride de şimdi az önce söyledin. Ciddi bir aktivist grup da oluştu bu konularla ilgili. İlginç eylemleri de var. Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya ben o işleri biraz, yani işte greenwashing neyse bu da green aktivizm gibi geliyor.
Hı hı.
Saygı duyuyorum. Yani bu işle ilgili farkındalık sağlamak üzere yapılan eylemler evet. Ama bunun da arkasında bir zeka olması gerektiğine inanıyorum. Yoksa şöyle oluyor. Algısını düşünün kamuoyundaki. Bir grup genç insan vandalizm yapıyor.
Evet.
Şimdi bunun arka tarafında bunu niye yaptıkları, ne mesaj vermek istedikleriyle ilgili her şey ortadan kayboluyor. Bir anda işte kendini yapıştıran, oraya buraya patates çorba atan çocuklar olarak bunlar nitelendiriliyor ve konunun ciddiyetini azaltıyor.
Doğru.
Aynen hani bu konuştuğumuz kavramları çok boş konuştuğumuzda altını da boşaltıyoruz ya ve bir önemsizleşme durumu oluyor. Şimdi bu işi de ben öyle nitelendiriyorum. Ama mesela şunları çok önemli buluyorum. Biliyorsunuz Yeni Zelanda'da ve Hollanda'da hükümet karbon salınımını azaltmak için tarım sektörü üzerinde tedbirler aldı.
Hı hı.
Yeni Zelanda'da bayağı işte hayvanların çıkarttığı metan gazı ile ilgili olarak bir takım önlemler duyurdular ve çiftçiler ayağa kalktı. Şimdi ya arka tarafta mesela hem işi öğrenebileceğiniz hem konunun kendisini takip edebileceğiniz ters bir aktivizmden bahsediyorum. Ama cesur adımlar atılıyor ve ona karşılık bir hareket gelişiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bir konsensus ihtimali var. Buralarda yok. Yani buralar bana pragmatik ve rasyonel yerler gelmiyor.
Hı.
Bu arada çok ilginç bir şey var. Çok yeni okudum. İspanya'da kişi başı günlük haftalık et tüketimi 1 kilogrammış. İspanya hükümeti şimdi işte bu et hayvancılıktan kaynaklanan karbon salınımını azaltmak için demiş ki bunu 3'te 1 oranında azaltacaksınız. Tüketimi azaltacaksınız. Şimdi bütün bu konuştuğumuz işlerin özeti. Sen sadece et yemeyeceksin artık, haftada 3 gün yerine 2 gün yiyeceksin dediğinde karşı taraf bunu yemiyor. Bunun sebebini doğru şekilde anlatmazsak o dönüşümü sağlama şansımız da deneyimleyen tarafında maalesef olmuyor.
Süper. Arda çok teşekkürler. Hem çarpıcı örnekler, rakamlar ve biraz öze dönüşü konuşmuş olduk sürdürülebilirlik ekseninde. Paylaşımlar için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Çok sağ ol.